Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Muhteşem çiçekler gelmiş, yine kalanşolar. Minikleri yirmi dokuz doksan ve karşı standı göstereyim size. Bugün koli açılımına denk gelmedik. Koliler açılmış, yerleştirilmiş. Hep beraber bakalım neler gelmiş. Ben de sizle beraber bakıyorum, hiç incelemedim. Şöyle harika kalanşolar var arkadaşlar. Şu renklere bakar mısınız? Şuradan göstereyim. Wow, menekşe şenliği var arkadaşlar. Bin bir çeşit, bakar mısınız? Rengarenk menekşeler gelmiş. Ve yeni dizilmiş, gördüğünüz gibi henüz daha satılmamış. Bugün Migros Market çiçek günü çünkü. Şöyle bakar mısınız şunların güzelliklerine? Aman Allah'ım, yirmi dokuz doksan. Bunlar mini kalanşolar arkadaşlar. Ebatları büyüklere göre biraz daha minyatür kalıyor. Şimdi diğerlerine doğru geçeceğiz. Burada da e, fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlarını altına eklemeye çalışacağım öğrendikten sonra. Şöyle rakam, ha pardon, on beş doksan menekşe yazılmış arkadaşlar. Afrika menekşesi on beş doksan, bakar mısınız? on beş doksana Afrika menekşesi yirmi beş liraya gelmişti bir ay kadar önce satılmıştı. Bunlar on beş doksan, fiyatı çok iyi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her renk var. Çok güzeller. Ebruli çiçekli olanlar var, bakar mısınız? Şöyle çok da şunların çiçeklerine bakın. on beş doksan. Şu şekilde. Ay çok güzeller. Şu ebrulilere bayıldım. Arka rafımda da yeni birçok çiçek var. Burada kasımpatı var arkadaşlar. Onun da fiyatı karşı rafta şu an görüyorum. Oradaki fiyatlara bakmaya çalışacağım. Kauçuklar gelmiş yine. Bakar mısınız? Şöyle aman Allah'ım, şu menekşelere bayıldım bayıldım. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın katmerli, ebrulili ve çok fazla göz menekşe çeşidi gelmiş. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım genel olarak neler gelmiş. Sonra tek tek inceleyeceğiz. Starliçe var, kasımpatılar var ve daha neler var hep beraber bakalım. Buraya antoryumlar gelmiş arkadaşlar, flamingo çiçekleri, ama gördüğünüz gibi henüz daha fiyatlarını yapıştırmamışlar. Ama ben size kasadan fiyatlarını öğrenip eklemeye çalışacağım. İnşallah vaktim kalır çünkü video yüklememe az kaldı. Şöyle yine kalanşoların devamı var arkadaşlar. Bunlar büyük kalanşolar. Öbür tarafta da bakacağız beraber. Bunlar otuz dokuz doksan olması lazım. Çünkü uzun süredir otuz dokuz doksandan satılıyor. Geçen hafta da ben iki tane aldım. Yani şöyle göstereyim. Bu peri şatosu, peri köşkü denilen kaktüsten otuz dört doksana. Ee, bonsailer var arkada. Barış çiçekleri var, starliçeler var. Şöyle göstereyim. Şurada bakın yine menekşelerin çeşitleri bir kasasında buraya açmadan koymuşlar.
Şu şekilde arkadaşlar menekşe şenliği var gerçekten bu hafta. Şöyle lavanta buketleri, kurutulmuş lavanta buketleri ve kalanşoların devamı. Yok, bunlar da büyük kalanşo değil arkadaşlar. Bu da mini kalanşo, bunlar da yirmi dokuz doksan. Bakın şöyle ebatlarına. Zaten bunun da fiyatını yazmışlar. Muhtemelen şu büyük kalanşo. Bakın. Şu çünkü çok büyük. Bu otuz dokuz doksan arkadaşlar. Geçen hafta iki tane almıştım. Şimdi bunlar mini kalanşolar. Şöyle renklerini size göstereyim. Şu şekilde bakar mısınız şu güzelliklere? Ay Allah'ım çok güzeller. Burada da kasımpatılar var. Arkadaşlar krizantem. Aman Allah'ım çok güzeller. Şöyle sarısı, pembesi, gül kurusu, şöyle kırmızı, her rengi var arkadaşlar. Çok güzeller ama fiyatını göremiyorum. Bunun fiyatını da öğreneceğim. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Muhteşem türler. Bir hayli kasımpatı gelmiş. Şöyle üzerine etiketine de bakalım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi buraya Sansevieria Paşa Kılıcı gelmiş arkadaşlar. Variegata olan. Ee, bunun fiyatını göremiyorum. Şöyle çok güzeller. Ama bakın daha bunlar da yeni bırakılmış. Ama şey fiyatını göremiyorum. Altlara da yine kalanşolar sıkıştırmışlar. Lavanta buketi, çiçek buketi, başka neler gelmiş? Benjaminler, yuka bitkisi yüz on dokuz, e, Zambiya yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Zeze bitkisi. E, Benjaminler yüz on dokuz olması lazım. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Starliçelerin fiyatını şu an Starliçeyi de göremiyorum ama şöyle size göstereyim. Bakar mısınız? Bakın çok güzeller arkadaşlar. Burada para ağacı var yüz yirmi dokuz liraya. Şöyle yüz yirmi dokuz doksan. Antorium yüz on dokuz doksan. Şu şekilde. Ee, yine burada geçen haftaki arkadaşlar Ficus Nataji. Bunlar geçen hafta dev gibi bakın. otuz dokuz doksandan satıldı. Şu an altmış dokuz doksan. İndirim kaldırılmış arkadaşlar. otuz dokuz doksandan bir metrelik Ficus Natajiler satılmıştı. Çok uygundu. Ben karamelden dolayı almadım ama bu şekilde kauçuklar doksan dokuz doksan. Barış çiçekleri var. Barış çiçekleri var böyle. Yine burada sukulent türleri var on dokuz doksan. Şurada yine Sansevieria Paşa Kılıcı'nın ve Dieffenbachia var. Bunların fiyatını henüz göremiyorum. Şurada Ficus Bambino. Şöyle arkadaşlar. Ee, şuradan sormalı, sormaya başlayalım.
Şöyle bakalım. Şu sensever paşa kalıcı ha, yetmiş dokuz doksan.
Aynen.
Tamam, fiyatı yapıştırıldı. Ha, onu merak ediyordum. yirmi dört doksan arkadaşlar. Şöyle fiyatını size göstereyim. Bakın kasım patı yirmi dört doksanmış. Şu şekilde yirmi dört doksana çok uygun. Haftanın çiçeği ne? Ha, menekşe. Şöyle geçelim arkadaşlar. Haftanın çiçeği menekşeymiş. Şu an fiyatı yapıştırıldı. Tek tek fiyatı bakmak zorunda kalmadım. Afrika menekşesi on beş doksan haftanın çiçeğiymiş arkadaşlar. Büyük e, kalanşo gelmemiş değil mi? Bu hafta hepsi mini kalanşo. Kalanşoların büyükleri gelmemiş.
Yok büyükleri.
Bu büyük boy mu? İndirimde o zaman. Ay ben geçen hafta kırk liraya aldım. kırk liraya iki tane almıştım. Ay büyükleriymiş arkadaşlar. yirmi dokuz doksana. Ya inanmıyorum. <laughs> Ay ben aldıktan sonra indirim olduğunda çok üzülüyorum. Ya şu an arkadaşlar geçen haftaki aldığım kalanşolar tanesini kırk liradan almıştım. Şu an yirmi dokuz doksandan satışa sunulmuş. Ve tabii ki yine alacağım. Şu güzellikleri size göstereyim. Henüz daha bakın hiçbiri daha satılmadan yeni dizilmiş ve ben bu haline geldim. Gerçekten çok güzeller. Şöyle size iki standı birden göstereyim. Şu şekilde bakar mısınız şu güzelliklere? Her yer çiçek arkadaşlar. Yine Migros'ta çiçek şenliği var. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Muhteşemler. yirmi dokuz doksan kalanşolar gerçekten güzel bir indirim yapılmış. Menekşelerde haftanın çiçeği on beş doksan arkadaşlar. Şöyle indirimli fiyatını da görüyorsunuz. on beş doksana. Kasım patılarda yirmi dört doksan. Şöyle kasım patılarda yirmi dört doksan. Şu şekilde uzaktan göstereyim. Muhtemelen açılmamış koli yoktur. Hepsi buraya yerleştirilmiş. Şu şekilde arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Antoryum ne kadardı? Antoryum ne kadardı? yüz on dokuz doksanmış arkadaşlar. Başka sormadığım kalmadı herhalde. Hepsini öğrenmiş olduk. yüz on dokuz doksan antoryum. Şunları alıyorum arkadaşlar on beş liraya. Menekşeler. Bakın harika görünüyor. Ve yirmi dokuz doksana şu kalanşoları alıyorum. Sevgiyle büyüteceğim inşallah. Şöyle göstereyim size. Bu güzellikleri alıyorum. Bugünkü paylaşım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın.